Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün 6. dersimiz olan problem çözme planını işleyeceğiz. İlk problemimizle başlayalım. Aşağıdaki tabloda Hümam, Haşim ve Riyad'ın voleybolda attıkları sayılar var. Hümam 5 tane, Haşim 7 tane, Riyad 6 tane. Arkadaşlar problemi çözmek için yine her zaman olduğu gibi problemi anlamak için probleme sorular sorarız. Veriler nelerdir? Benden ne isteniyor? Daha sonra çözmek için plan yaparız. Ondan sonra çözüme geçeriz arkadaşlar. Verileri sütunlar şeklinde göstermek istiyoruz. Nitekim mavi renkli sütunlar oyuncuların attıkları sayıları gösteriyor. Hüman 5 tane, Haşim 7 tane, Riyad 6 tane. Bana ne sormuştu arkadaşlar? Bunların attıkları sayıları kolaylaştıran veri düzenlemesi. Ne yapıyorum? Bu şekilde ben verileri daha iyi görmek için sütun grafiği hazırlıyorum. Örneğin bu grafiğe bakarak derim ki en çok sayı kim attı? Bakıyorum en uzun olan Haşim. En az sayıyı kim attı arkadaşlar dediğim zaman en kısa olan kim? Hümam. O zaman bu şekilde kolay bir şekilde cevaplayabilirim. Geldik sorulara. Tabloda Ekim, Kasım, Aralık aylarında Eşref'in matematik dersinden aldığı puanlar gösterilmiştir. 3 ayda alınan notlar arasında karşılaştırma yapmaya yardımcı olacak başka bir yöntemle verileri göster. Hemen kalemimizi alıyoruz. Şimdi aylar var, puanlar var. Şöyle grafiğimi çizersem Ekim ayı, Kasım ayı, Aralık ayı. Ekim ayında grafiğim 80. Şöyle arkadaşlar. Şu grafiği biraz daha uzatabilirim. Şu bölgeyi çizelim ya da. Evet. Ekim ayı 80. Kasım ayı 75.
Aralık ayı 90. Bu şekilde çocuklar aldığı puanları ben grafikte gösterebiliyorum. Aylar sıcaklık derecesi. Her ayda meydana gelen sıcaklık dereceleri arasında karşılaştırmaya yardımcı olmak için başka bir yöntemle verileri göster. Hemen ne yapalım? Grafiğimizi çizelim arkadaşlar. Bakın. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı. Ocak, Şubat, Mart olsun. Ocak ayında hava kaç derece? 17. Hemen sütun grafiğimi çizdim. Şubat ayı 20 derece grafiğimi çizdim ve Mart ayı 25 derece grafiğimi oluşturdum arkadaşlar. Yani ben karşılaştırma yapmak için grafiğe direkt baktığım zaman derim ki en sıcak olan ay Mart ayı. En soğuk olan ay, grafiği en küçük olan kim? Ocak ayı. Bu şekilde yorumlar yapabilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir öğretmen öğrencilerine hayvanat bahçesini ziyaret ettiklerini görmek istedikleri hayvanları sormuşlar. Öğrencilerin verdikleri cevaplar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Aslan 5 kişi, geyik 3 kişi, maymun 8 kişi. Bu sayıları arasında karşılaştırma yapmama yardımcı olmak için sütun yöntemiyle verileri göster. Hemen şuraya bir grafik çiziyorum. Aslan, geyik, maymun. Şimdi aslanı kaç kişi istedi? 5. Sütun grafiği de çizdim. Geyik 3 kişi ve maymunu en fazla isteyen kişiler 8. Arkadaşlar bu grafiğe bakarak artık ne oluyor? Karşılaştırma yapmam daha da kolaylaşıyor. Örneğin ben size sorduğum zaman, dediğim zaman en az ziyaretçi alan geyik. En fazla öğrenci sayısı hangi hayvandadır? Maymun. Gördünüz mü? Ne yapıyorsunuz? Hemen en yüksek grafiğe bakıyorsunuz. Ahmet çocukların ağırlıklarını kilogram cinsinden ölçmüş ve şunları kaydetmiştir. Bu verileri işaret tablosunda göster. Arkadaşlar benim bu tabloda göstermem için önce gruplandırmam lazım.
5, 7, 8 bu şekilde bir gruplandırma var çocuklar. Ben ağırlıkları yazıyorum. 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlar ağırlık, bunlar da kişi sayısı olsun. Önce ağırlığı 5 kilogram olanları sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arkadaşlar üstünü çizmeyi unutmayın bu tarz sorularda. Saydığınızın üstünü çizin, yoksa karıştırabiliriz. Kaç kişiydi? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ağırlığı 6 kilogram olan kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5. Ağırlığı 6 olan 5 kişi. Ağırlığı 7 olanları sayıyorum. 1, 2 ve 3. Ağırlığı 8 olanları sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ağırlığı 9 olanları sayıyorum. Bakıyorum. Ağırlığı 9 olan da bir kişi. Bu şekilde çocuklar ağırlıkları ölçülmüş kişilerin işaret tablosunda yer aldığı şekildir. Ünite tekrarını yaptıktan sonra gelelim ünite testi sorularına. Arkadaşlar ünite tekrarlarını her zaman konu sonrasında yapmayı unutmayın. Yandaki şekilde görülen gölgeli alanı ondalık kesir olarak yazınız. Hemen önce sayalım. 10, 20, 30, 3 de var. Burada 33. O zaman 1000 kareydi. 33 bölü 1000. Ondalık hali de 0,1000'de 33. Aşağıdaki sayılardan her birini basit kesir ve ondalık kesir olarak yazınız. Şimdi önce bir 1000'de 35 yazıyorum. 1000'de 35 basit kesir halini yazıyorum arkadaşlar. 35 bölü 1000. 1000'de 178 yazdım. Basit kesir olarak yazıyorum.
Kesirli sayıya dönüştürelim. 3 tam 8 bölü 100. Buraya geldim. Şu virgülden önceki tam kısımdı. Bakın görüyor musunuz? Virgülden önce tam kısım olduğu için 3 tam diyorum. 15 tam 25 bölü 100. Sorularla devam edelim. Kesirli sayıya dönüştür. Bunları yapmıştık. En yakın binde birler basamağına. Şimdi binde birler demiş. Binde basamağı burası. Altını çiziyorum. Sağındaki sayıya baktım. 5'ten küçük. O zaman olduğu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Buraya geldim. Binde birler basamağı burası. Sağındaki sayıya baktım. 5 ve 5'ten büyük olduğu için 1 arttırıp yuvarlıyorum. Binde birler basamağı. Gördünüz mü? Bu şekilde basamak değeri tablosunu kullanarak aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi önce en küçük sayıyı bulalım. 0, 0, 0, 0. Hepsi aynı. Virgülden sonraki kısma geçtim. 3, 2, 1, 7. O zaman en küçük sayıyı buldum. 0,176. Sonra 3, 2, 7. O zaman ikinci sırada 0,224. Daha sonra bu en büyük sayımda 0,722. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Sıralama yaparken çoklu sayılarda ne demiştik? Basamak sayısı büyük olan daha büyük bir sayıydı dedik değil mi? Ama ondalık sayılarda kesinlikle öyle yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ondalık sayılarda önce virgülden önceki kısma, yani virgülün sol tarafına bakıyorsunuz. Büyük olan büyüktür. Eğer eşitse bu sefer virgülün sağ tarafına geliyoruz arkadaşlar. Sağ tarafında da bakıyoruz. Büyük olan büyüktür. Eğer basamak sayısına baksaydık mesela 0,224 0,33'ten büyük olması lazımdı. Ama bu daha küçük bir sayıdır arkadaşlar. Tamam mı? Kesinlikle karıştırmayın. Basit kesri ondalık kesre dönüştür ya da ondalık kesri basit kesre dönüştür. 63 bölü 100 kaç yapar? Çocuklar silelim.
63 bölü 100 0,63. 1,10 0,1. 0,65 ne yapar arkadaşlar? 65 bölü 100. Virgülden sonra 3 basamak olduğu için 325 bölü 1000. Buraya geldim. 5 bölü 10 ne yapar arkadaşlar? 0,5. 22 bölü 100 0,22. 68. Virgülden sonra 2 sıfır olduğu için 68 bölü 100. Buraya geldim. 50 tam 225 bölü 1000. Öğretmen bir etkinlikte kullanmak üzere 0,36 metre yani %36 metre uzunluğunda bir şerit kesti. Bu şeridin uzunluğunu gösteren basit kesir nedir? Hemen %36. Basit kesir ne olur? 36 bölü 100. Bize bir de ne demiş? Bu kesri sadeleştiriniz. O zaman hemen sadeleştirmeye bakıyorum. Her ikisi de 4'e bölünür mü? Evet. 4'e bölüyoruz her ikisinde. 9 bölü 25. O zaman kesrin sade şekli böyle arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.